Arkadaşlar işaret dili yerden yere, yöreden yöreye değişiyor. İşaret dilinin de şivesi var. Yani Trabzon'da kullanılan işaret dili ile İstanbul'da kullanılan işaret dili veya Türkiye'de kullanılan işaret dili ile yurt dışında kullanılan işaret dili farklı. Hatta bölgesel olarak da farklı. İşte Avrupa yakasında kullanılan mesela işaret diliyle işte Pendik'te kullanılan işaret dili, işte Kadıköy'de kullanılan işaret dili farklı olabiliyor. Ama ben size genel olan işaret dilini göstermeye çalışacağım. Yani genel olarak kabul edilmiş Türk e, Dil Kurumu'nun işaret dili sözlüğünde geçtiği e, işaret dilleri bunlar. Bugünkü e, öğreneceğimiz konular tanışma sözcükleri. Başlayalım. Tanışma sözcükleri veya tanışma sözcükleri. Ben, kendinizi gösteriyorsunuz. Sen, o. Uzaktaki birini gösteriyorsunuz. Ben, sen, o. Toplayarak alıyoruz herkesi. Biz, siz, onlar. Elinizi iki gösterdiğiniz zaman bu aitlik eki. Benim, senin, onun. Bizim, sizin, onların. Aitlik eki. Hepsi veya hepsi. Elinizi şu şekilde yapıyorsunuz ve avucunuzun içerisine vuruyorsunuz. Bu ad, isim. Bileklerinizi çeviriyorsunuz. Soyad. Ad, soyad. Alfabeleri daha sonraki videoda göstereceğim ama e, göstermek amacıyla söylüyorum. Benim adım Gökhan. Benim adım veya benim soyadım Bayrak. Merhaba, selam. Ne? Bu arada e, bunları yaparken mimik de kullanıyoruz. İşaret dilini kullanan kişiler ağız okuyor ve mimik okuyor. O yüzden mimiklerimizi de kullanıyoruz. Ne? Elimizi birleştirip açıyoruz. Ne? Veya ne? Biraz daha şaşırarak yaptığınızda nasıl? Nasıl oluyor? Bilekten avuç, elinizi kapatıp ileri geri getirdiğinizde nasılsın? Nasılsın? Bu iyi demek. İyiyim.
Normal yaptığınızda iyi, iyiyim, iyi güzel dedim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Şu, şu şekilde buna küçük T diyoruz. Küçük T yapıp bunu birçok e, harekette kullanacağız işarette. Elimizde küçük T yapıp her iki parmaklarımızı çevirdiğimiz zaman bilekten iş çalışmak. İş çalışmak. Kendi. Kendi beraber ile. Şu e, orta parmağımızı ileri doğru itip göbeğimize dokundurduğumuz zaman memnun. Memnun olmak. Yukarıdan aşağı doğru kapattığınızda olmak, memnun olmak. Tanıştığım için memnun oldum. Veya tanışmak, memnun olmak. Bu içinde demek. İçin, için, içinde. Değil. Değil. Bu olur demiştik. Olur değil. Yani olmaz. Davet etmek. Şöyle dışarıdan içeriye doğru aldığın zaman davet etmek. Bu H harfi alfabeyi gösterdiğimde de göreceksiniz. H harfi yapıp içeri doğru aldığınızda, davet ettiğinizde hoş geldin, kabul etmek, evet anlamında. Hoş buldum, kabul ettim, hoş buldum anlamına geliyor. Gözümüzden ittiğimiz zaman görmek, bakmak, görüşmek, görüşürüz. Akşam, daha da kapalı yaptığımızda gece. Bu iyi demekti. İyi akşamlar, iyi geceler. Ve şu şekilde tabak gibi e, yaptığınızda bu yer demek. Salladığınızda nerede, nerede oluyor. Memleket birinci işareti. Yani böyle yaptığınızda da memleket. Buradan buraya yaptığınızda da memleket. Böyle yaptığınızda da memleket. Örneğin benim memleketim Erzincan. Bu Erzincan demek. Memleketlere geldiğimiz zaman göstereceğim tekrar. Ee, neden, niçin? Bunu ben balığa benzetiyorum. Neden, niçin? Bu aynı zamanda çünkü demek. Neden, niçin? Çünkü. Kim? Hangisi? Gösteriyorsunuz. Hangisi? Gün, zaman. İleri ittiğinizde ne zaman oluyor? İyi günler. Bu iyiydi. Az önce göstermiştim. İyi günler. Kaç?
Şöyle sayı sayar gibi parmaklarınızı sayıp ileri attığınızda kaç. Bu S işareti. S işaretini ileri doğru attığınızda soru sormak demek bu. İşte size doğru attığımda size soru soruyorum. Kendime doğru attığımda bana soru soruluyor. Soru sordum, bana soru soruldu. C harfini ileri attığımda size cevap veriyorum. Ve kendime attığımda bana cevap ver. Sorun, problem. Var. Baş parmağınızı göğsünüze doğru dokunduruyorsunuz. Var, yok. Var, yok. Gelmek, gitmek. Bu arada e, aşağı doğru bakıyorum çünkü size anlatacağım kelimeleri oraya asmıştım. E, nerede kaldım şu an şaşırdım. Gelmek, gitmek. Hayır. Şöyle. Bu arada işaret dili kullanırken e, genelde tek eli kullanırsanız iyi olur. Ben genelde sağ kullanıyorum ama arada solla da bazı harfler söylüyorum. Şuradan ileriye doğru açarak atıyorsunuz. Hayır. Evet. Bekleme. Bekle. Bekliyorum. Şimdi şu an. Şimdi şu an. Bugün. Önce. Sonra. Yapmak, etmek. Yapmak, etmek. Yapmak, etmek. Yapmak, etmek. Şu şekilde yeniden. Yeniden tekrar. T yapıyoruz ellerimizi. Pratik. Atıyoruz. Pratik. Siz sus. Siz sus. Ne demek siz sus? Mesela çalışmak ya bu. İş çalışmak, işsiz. Özür dilemek, rica lütfen, affetmek, açık, serbest, özgür. Mesela açık öğretim derseniz açık. Ee, seni affediyorum derseniz, seni affediyorum ben. Çünkü, bir böyle çünkü vardı. Bir de yüzünüzden atıyorsunuz çünkü. Gibi, söylemek, anlamak, anladım, anlamadım. Şöyle kendinize doğru su serperseniz öğrenmek, ileri doğru su serperseniz öğretmek, öğrenmek, öğretmek veya iki parmağınızı kendinize doğru öğrenmek, öğretmek. Çok.
Şu şekilde çok. Az buçuk biraz. Bunu zaten biz de kendi günlük hayatımızda kullanıyoruz. Az buçuk biraz. Ama, ama, yardım, yardımcı. Sana yardımcı olabilir miyim ben? Bilmek. Bilmek. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Şöyle. Kötü, fena, pis, kirli. Kötü, fena, pis, kirli. Yüzümüzü de ekşitiyoruz. Ee, doğru, gerçek. Doğru, gerçek. Bunu şey diye ezberlemiştik biz. Ee, işte kılıçtan keskindir, gerçek. Gerçeklik keskindir gibi kodladık. Ee, işaretleri kodlarsanız kafanıza daha çabuk e, öğreniyorsunuz. Yalan, yanlış, hata. Bu G harfi veya G harfi. G harfi yapıp atarsanız günaydın. Ya da G harfi yapıp atarsanız günaydın. Bir şey, bir şey veya bir şey. İkisi de aynı anlama geliyor. Küçük T yapıyorsunuz. Zor, mecbur. Şimdi zor gösterdim. İleri biraz attım. Mecbur, şart. Zor, mecbur, şart. Bu L harfi. Bunu gösterdiğiniz zaman lazım. Benim gitmem lazım. Allah, yukarıya gösteriyorsunuz. Allah. İnşallah, maşallah. Şöyle. Hani bir yere vururuz ya, tahtaya falan. Elinizle vuruyorsunuz maşallah. Kader, kısmet, alın yazısı. Zaten bunu normal günlük hayatta da kullanıyoruz yani alın yazısı diye. Şifa. Bu aynı zamanda Trabzon demek. Trabzon'un işareti ve yeşil demek. Şifa, Allah şifa versin. Kolay, kolay gelsin. Bu teşekkürdü. Allah'a teşekkür ettiğimizde Allah'a şükür oluyor. Geçmiş olsun. Veya günaydın'ın, bu günaydın demek de aynı zamanda geçmiş olsun demek. Bugünlük tanışma sözcükleri bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda e, alfabeleri anlatmayı düşünüyorum. Instagram'dan da eklerseniz beni, Instagram'dan ufak ödevler de vereceğim. E, videolarla işaretler yapacağım. Sizler de o işaretlerin ne olduğunu yorum kısmına yazarsınız. Ve ben de yanlışlarınızı düzeltmiş olurum. Birlikte hareket ederek öğrenmiş oluruz. E, şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.